Yıldız Taşına hoş geldiniz. Videoya girmeden önce her sağlık videomda yapacağım ufak uyarıyı yapmak istiyorum. O da şu ki ben bir doktor değilim. Sağlık alanında yer alan bir insan da değilim. Sizinle yalnızca sade bir vatandaş olarak merak edip araştırdığım bir konuyu ve bu konu hakkında edindiğim bilgileri paylaşacağım. Yani herhangi bir şey vaat etmiyorum. Konu ile ilgili bulduğum bilgilere ya da iddialara inanmak, inanmamak ya da uygulamak, uygulamamak tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Günümüzün en büyük sorunlarından birisi şüphesiz göz problemleri. Artık küçücük çocukların gözlerinde dahi gözlük görüyoruz. Özellikle yüksek derecede göz bozuklukları için ameliyatlar söz konusu olabiliyor. Ancak çoğu insan hayatının geri kalanında gözlük kullanmak zorunda kalabiliyor. Peki bu göz bozukluğuna gerçekten mahkum muyuz? Gözleri ameliyatsız bir şekilde iyileştirip iyileştiremeyeceğimizi ilk kez gözlüğümü unutarak girdiğim bir derste merak etmiştim. Gözlerim bozuktu ve arka sıralarda oturduğum için tahtayı göremiyordum. Bir gün gözlüğümü unuttum ve en arka sırada tek başıma oturmak zorunda kaldım. Yanımda kopya çekebileceğim bir arkadaşım da olmadığı için 2 saatlik ders boyunca tahtayı okumaya ve bulanık gördüğüm şeyleri anlamlandırarak yazmaya çalıştım. Bir süre sonra tahtayı daha iyi gördüğümü fark edince çok şaşırmıştım. Tabii ki göz kusurum iyileşmiş değildi. Ama baştaki kadar da bulanık görmüyordum. En azından gördüğüm şeyleri seçebiliyordum. Ve ilk baştaki gibi tahtayı okumaya çalıştığımda başım ağrımıyordu. Bunun üzerine bir de bir büyüğüm bana şöyle bir şey söyledi. Göz bozukluğu dediğin şey tembellik. Mesela siz gençler bilgisayarda, telefonda, kitaplarda derken sürekli yakına baktığınız için uzak görüşünüz bir süre sonra tembelleşiyor, göremiyorsunuz. Tabii bunu bilimsel bir söylem olarak kabul edemeyiz. Ama bana mantıklı gelmişti. Bu yüzden ben de araştırmaya koyuldum. Ve aynı sözleri bir doktorun da söylediğini görünce heveslendim. Tabii kalıtsal hastalıklar ya da göz yapısındaki fiziki bozukluklarda egzersizlerin gözü iyileştirmesini beklemek gerçekçi de olmayabilir. Ama bahsi geçen egzersizler rahatlatıcı olacağı için yine de deneyebilirsiniz. Doğrusu o ya, söylenen şu sebep bana çok mantıklı geldi. Kırılan bir kemiği kendi kendine kaynatan, açılan bir yarayı kendi kendine onaran bedenin gözleri bu iyileşme kabiliyetinden mahrum bıraktığını düşünmek gerçekçi değil. Önceden belirtmek isterim ki henüz bu yöntemleri denemedim. Araştırınca direkt sizinle paylaşmak istedim. Çünkü ülkemizde bu konu henüz pek bilinmiyor. Üstelik denediğini söyleyen insanlar ise yöntemin işe yaradığı konusunda son derece ısrarcı. Ama söylenene göre iyileşme süresi kişiden kişiye değişiyor. Aylar ya da bir yıl civarı bir süre alabiliyor. 2 ayda miyopundan kurtulduğunu söyleyen de var, daha uzun süreler devam edenler de.
O yüzden bu göz egzersizlerini düzenli olarak her gün yapmak ve bunu rutin haline getirip sonucunu sabırla beklemek gerekiyor. Gözlerin bu çaba ile iyileşebileceğini iddia eden en önemli kişi Dr. William Bates. 20. yüzyıl başlarında gözlerin bu şekilde tedavi edilebileceğini ve gözlük kullanımının bir tedavi yöntemi olmadığını söyleyerek pek çok doktoru karşısına almış. Ama günümüzde Doktor Bates'in yöntemlerinin göz yogası adı altında gözleri iyileştirme yöntemi olarak pek çok kişi tarafından pazarlandığını görebilirsiniz. Peki nedir bu yöntemler? Öncelikle bilmenizi isterim ki ben Doktor Bates'in kitabını bizzat okuyamadım. Size çeşitli makalelerden, YouTube videolarından ve deneyen insanların yorumlarından derlediğim bilgileri sunacağım. Okuduğum bu makaleler arasında bizzat göz doktorlarının yazıları da bulunuyor. Egzersizlere geçmeden önce bilmeniz gereken bir püf noktası var. Bates'e göre görmek, kas ve zihin ortaklığında gerçekleşen bir eylem. Gözümüz bozulduğunda, yani iyi göremediğimizde aslında zihnimiz bulanık gördüğümüz şeyi netleştirmek için çalışmaya başlıyor. Ancak tembelleşen göz kaslarımız çalışmaya zorlandığında bu baş ağrısı, göz ağrısı ya da mide bulantısı gibi sorunlara yol açabiliyor. Gözlük taktığımızda ise mercek zihnin yapması gerekeni yapıp bulanıklığı giderdiği için zihin görme eylemini gerçekleştirebilmek adına kendini yormayı bırakıyor ve tembelleşiyor. Yani gözlük bize yardım etmek yerine en iyi ihtimalle göz bozukluğumuzu sabitliyor. Hatta bazen göz bozulmaya devam da edebiliyor. İşte bu yüzden gözümüzü iyileştirmek için öncelikle günlük hayatımızda gözlüğümüzü çıkarmamız ya da eğer göz numaramız çok büyükse en az bir derece düşük gözlük takmamız gerekiyor. Gerekiyor ki zihnimiz yeniden görebilmemiz için çalışmaya başlasın. Egzersizlere gelince, onları tamamen sadece Bates egzersizleri olarak adlandırmanın ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Çünkü bir sürü insan bir sürü farklı başlıkta bu egzersizleri vermiş. Ben de size bir derleme sunacağım. Egzersizleri videoyu takip ederek yapmak isterseniz her egzersizden sonra videoyu durdurabilir ve çalışmanızı yaptıktan sonra yeniden oynatarak devam edebilirsiniz. 1. Aşağı ve yukarı bakış. Başınızı hareket ettirmeden sadece gözlerinizi kullanarak ve çok hızlı ya da çok yavaş hareket etmeden bir yukarı bir aşağı bakın. Bunu 12 kez yapın. Yani hem yukarı hem de aşağı 12'şer kez bakın. 2. Yana bakış. Yine başınızı hareket ettirmeden yalnızca gözlerinizi kullanarak bu kez bir sağa bir de sola bakın. Ve yine bu egzersizi 12 kez tekrarlayın. Sağa 12, sola 12 kez. 3. Çapraz bakış sol. Bu kez yine başınızı hiç hareket ettirmeden sadece gözlerinizi kullanarak sol üstten sağ alta doğru bakın. Kafanızı kıpırdatmadan bir duvar saatinde önce 11'e sonra 5'e bakar gibi. Böylelikle gözleriniz çapraz hareket etmiş olur. Bu egzersizi de 12 kez tekrarlıyoruz. Yine sol üstte 12, sağ altta da 12 kez.
4. Çapraz bakış sağ. Bu kez de biraz önce yaptığınız egzersizin tam tersini yapacaksınız. Başınızı hiç hareket ettirmeden sağ üstten sol alta bakın. Duvar saatinde önce 1'e sonra 7'ye bakar gibi. Bu hareketi de 12 kez tekrar edin. Sağ üstte 12, sol altta da 12 kez. 5. Gözleri çevirme. Gözlerinizi bir kez saat yönünde, bir kez de tam tersinde olmak üzere 6 kez tam tur döndürün. Bir düz ve bir ters döndürme birlikte bir tam tur döndürme sayılır. 6. Sıkı kapatış. Gözlerinizi sıkıca kapatın ve 10 saniye boyunca bekleyin. Sonra gözlerinizi açın ve rahatlayın. 7. Gözü açık tutma. Gözlerinizi kocaman açın ve 10 saniye boyunca o şekilde tutun. 10 saniye dolduktan sonra rahatlamak için gözlerinizi birkaç kez kırpıştırın. 8. Odaklanma egzersizi. O zaman başlayalım gözleri çalıştırmaya. Bu egzersizin amacı gözlere kaybettiği esnekliği geri kazandırmak. Öncelikle kendinize uzakta bir hedef belirleyin. Mesela balkonunuza çıkın ve gördüğünüz uzak binalardan bir tanesini belirleyin. Ya da uzakta bir dağa odaklanın. Sonra bir gözünüzü tek elinizle kapatın. Diğer elinizi ileri doğru uzatın ve baş parmağınızı okey der gibi kaldırın. Ya da elinize odaklanacağınız yakın hedef için bir şey alabilir, kendinizi bunun için de yormak istemiyorsanız göz hizanızda size kolunuz mesafesinde olan sabit bir nokta belirleyebilirsiniz. Önce belirlediğiniz uzak hedefe bakın ve içinizden çok da hızlı olmayacak şekilde 10'a kadar sayın. Sonra bu kez ileri uzattığınız elinizdeki nesneye ya da parmağınıza bakın ve yine içinizden 10'a kadar sayın. Bu egzersizi sağ ve sol gözünüzle 15'er kez yaptıktan sonra her iki gözünüzde açıkken 20 kez tekrarlayın. 9. Rahatlayın ve göz kaslarınızı gevşetin. Avuç içlerinizi birbirine bastırın ve avuçlarınızın gerçekten ısındığını hissedene kadar ovuşturun. Daha sonra avuç içlerinizi göz çevrenizi kapsayacak şekilde gözlerinizin üzerine koyun. Bunu yaptığınızda parmaklarınız alnınızı kapatacaktır. Derin bir nefes alıp rahatlayın ve göz kaslarınızı rahat bırakarak gözlerinizin gevşemesini sağlayın. Bunu 5 dakika boyunca yapabilirsiniz ya da 3-4 kez ikişer dakika olmak üzere yapabilirsiniz. Göz kaslarınızın rahatlamasını sağlayacak olan bu süre gözlerinize iyi gelecek. Bunu yaparken ellerinizin temiz olmasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Zira göz bozukluğumuzu iyileştirmeye çalışırken bir de göz enfeksiyonuna sahip olmak istemeyiz. Son olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Bu yazım için yaptığım araştırmalarda rastlamasam da son yıllarda önce tesadüfen gözlüklerinden egzersizlerle kurtulduğunu anlatan birisinin son derece uzun bir yazısını okumuştum. Maalesef o yazıyı bulamadım ama aklımda kalan ufak bir şeyi de buraya eklemek istiyorum. Elinize iki temiz küçük havlu alın. Bu havlulardan birisini sıcak suya bastırın, sıkın ve cildinizi yakmayacak bir sıcaklığa gelmesini bekleyin. Sonra havluyu gözlerinizin üzerine koyup 5 dakika ya da havlu soğuyana kadar bekleyin.
Sonra onu yeniden sıcak suya koyun ve bu kez soğuk suya batırıp sıktığınız havluyu gözlerinizin üzerine koyun. Bu döngüyü 5 kez tekrarlayın. Tam hatırlayamıyorum ama sanırım bu göz çevresindeki minerallerin daha iyi emilmesini sağlıyordu. Faydasını yanlış hatırlıyorsam affedin. Okuyalı yıllar oldu. Ama zamanında bunu yapmayı denemiştim. Gerçekten daha yapar yapmaz gözlerinizin rahatladığını fark edeceksiniz. Benim sizinle paylaşacağım egzersizler bu kadar. Eğer internette araştırma yaparsanız farklı doktorların, hocaların ya da bunları denemiş insanların farklı egzersizlerini bulabilirsiniz. Ancak konu ülkemizde çok popüler olmadığı için daha çok yabancı kaynak bulunduğunu söyleyebilirim. Umarım egzersizleri düzenli olarak her gün yapabilecek kadar sabrınız vardır ve bu sabrın sonuçlarını olumlu anlamda alırsınız. Eğer denerseniz bana sonuçları yazmayı unutmayın. Videomu beğenir, paylaşır ve kanalıma abone olursanız bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.